İstanbul'a kar yağdı, ünlüler kendilerini kara bıraktı. İşte kar şıkları, karın olay yaratan videoları, kar kahramanları.
Pelin Akil mayoyla karlara atladı. Berfu Yenenler taklidini yaptı. Engin Altan Düzyatan kar motoruyla, Burak Deniz snowboardla şov yaptı. Fahriye Evcen Karlar Kraliçesi, Hatice Şendil kar ikoncanı oldu. Kıvanç Tatlıtuğ sokak köpeklerini elleriyle besledi. Ve hangi ünlünün bebeği kardan adamın burnunu yedi? İşte ünlülerden birbirinden keyifli kar paylaşımları. Yurda bir kar yağdı, ünlüler çocuklar gibi sevindi. İşte ünlü isimlerden birbirinden keyifli kar paylaşımları. Yılın kar videosuyla başlayalım. Bombayı Pelin Akil patlattı. Evinin bahçesindeki yoğun karların üstüne mayoyla atladı güzel oyuncu. Eksi bilmem kaç dereceydi ama olsundu. Bu video çekilmeliydi. Karlarda bu pozlar verilmeliydi. Verildi de. İzlerken iyi ki yapmışsın diyen de oldu Pelin Akil'e. Allah akıl versin diyen de. Böyle fenomen bir video çekince taklitleri geldi tabii. İşte Berfu Yenenler. Hayal ettiğim aslında olan konseptli videosunda Pelin Akil olmaya çalıştı ama beceremedi.
Berfu Yenenler'in hayal ettiğim aslında olan konseptli videolarından eşi Eser Yenenler ve minik oğlu Mete de nasibini aldı. Pelin Akil gibi soğuğa meydan okuyan bir başka güzel de sıra. Neslihan Atagül de kendisini mini şortuyla attı karlara. Güzel oyuncu Burçin Terzioğlu kendisini karlara attığı anları bu fotoğraflar ve bu güzel ağır çekim videoyla ölümsüzleştirdi. Ağır çekim kar keyfi yaşayan bir başka güzel Burcu Özberk'ti. Yoğun karda güzel paylaşımlar yapan Burcu Özberk, kah böyle kar topu savaşı yaptı, kah böyle kar yedi.
Crazy. I'm crazy.
Kar sportmenlerinde sıra. Engin Altan Düzyatan geleneği bozmadı ve karla birlikte Uludağ'a çıktı, kar motoruyla şov yaptı. Karı sporla birleştiren bir başka yakışıklı Burak Deniz oldu. O da snowboarduyla karın tadını çıkardı.
Doğa Rutkay karın yağmasıyla birlikte kendisini doğaya bıraktı ve bu güzel videoyu çekti. Güzel oyuncu Biran Damla Yılmaz karın keyfini köpeğiyle birlikte çıkardı. Melis Sezen kar yağar yağmaz kendisini sokaklara attı ve bu anları paylaştı. Kar keyfini evlatlarıyla çıkaran ünlülere gelince işte İbrahim Büyükak ve oğlu Aslan Oktay'ın kar keyfi. İşte Merve Özbey'in kızının karla buluştuğu anlar. İşte popçu Özgün ve oğlu Edis'in kar macerası.
Tam da kartopu gitmiş.
İşte Müge Boz'un sevimli kızı Vina'nın kar sevinci. İşte Nur Fettahoğlu ve kızının karlarda eğlendiği anlar.
Deep when your brain goes numb, you can call that mental freeze. When these people talk too much, put that shit in slow motion. Yeah, I feel like an astronaut in the ocean.
Ve karın en sevimli şapşiği. Seda Bakan'ın kızı Leyla yaptığı kardan adamın burnu olan havucu yiyor işte böyle.
Alright, stop. Collaborate and listen. Ice is back with my brand new invention. Something grabs a hold of me.
Kar paylaşımları bitmek bilmiyor. Tuğba Ünsal'ın siyah beyaz kar videosu gayet sanatsal.
Alarm is going crazy. How about a snow day? Tell me, how does that sound? How about a snow day without a flake on the ground? Alarm is going crazy. Just turn off the sound and live a little lazy together right now. And we can make some pancakes, just you.
Nilperi Şahinkaya kendisini sevgilisiyle birlikte karların kucağına bıraktığı anları çektiği fotoğraflar ve güzel videoyla böyle paylaştı.
Over the hills and far away, Teletubbies come to play.
1,
1,
2,
2, 3,
3, 4.
4.
Teletubbies!
Aras Bulut İynemli karın keyfini köpeğiyle birlikte çıkardı.
On my way to love ya, my way to love ya.
Demet Özdemir arkadaşlarıyla birlikte karın tadını çıkarırken çektiği eğlenceli videoyu da paylaştı.
Alright, stop. Collaborate and listen. Ice is back with my brand new invention. Something grabs a hold of me tightly, flow like a harpoon daily and
Gelelim kar şıklığına. Demet Akalın kar tatilinden paylaştığı karelerde şıklığıyla dikkat çeken isimlerden biri oldu. Fahriye Evcen yaptığı paylaşımlarda Karlar Kraliçesi olmuştu adeta.
Give you one more night, one more night to get this. We've had a million, million nights just like this. So let's get
Bu şık pozları verdikten sonra da karda bir gece turu atmayı da ihmal etmedi Evcen.
back and forth, back and forth with the bullshit. No, I said it before, I don't mean it. It's been a While since I had your attention, it might hurt to hit it.
Hatice Şendil bu kar mevsiminin en şık hanımı, hatta neredeyse karın ikoncanıydı. Ne stildi o öyle.
Every single day. Every single day. Every single
Ezgi Mola güzel peluş kürküyle bu pozu verirken Hande Soral, İsmail Demirci çifti karın tadını böyle çıkardı. Burcu Biricik bir elektrik direğine tırmandığı pozunu paylaştı. Eda Ece de dörtlü ekran bir kar videosu yayınladı. Ve karın bir başka yüzü. Herkes eğlenmedi elbette kar yağınca. Yolda kalan Şafak Sezer bu videoyla yardım isterken
Arkadaşlar herkese selam. İstoç kavşağındayız. Mahmut Bey gişelerine yakın. Yaklaşık kaç saat oldu?
6 saat abi.
6 saattir arabadayız. Allah rızası için sesimizi duyurun.
yardım isteyemeyen sessiz dostlarımızın imdadına Kıvanç Tatlıtuğ yetişti ve elleriyle karda aç kalan sokak köpeklerini besledi.
Aferin size.
Abi. Biraz da buraya boşaltalım mı?
Evet. Tamam, sakin.